Bir varmış bir yokmuş diye başlıyor masalımız.
Yüzyıllar öncesinden bu yana Anadolu'da mavi gökyüzünün altında
güzel yürekli insanlar yaşarmış.
Bu insanlar üretir, çalışır ve paylaşırlarmış.
Ve sevdikçe çoğalırlarmış.
Günlerden bir gün
güzel memleketin dağlarını dumanlı bulutlar bürümüş.
Güneşi saklamış bulutlar.
Sonra bir dudağı yerde, bir dudağı gökte.
Devler görülmüş çirkin bedenleriyle. Kötü kalpleriyle sarmışlar etrafı.
Güzel yürekli insanlar korkar mı hiç?
Korkmamışlar tabii ki.
Masmavi bir çift gözün ışığıyla başlamışlar mücadeleye.
Orakla, yabayla.
Kazmayla, kürekle ve bazen de tüfekle.
Devler korkmuş yiğit insanlardan.
Başlamışlar kaçmaya.
Az gitmişler, uz gitmişler.
Bulutlara saklanmak için.
Bulutlar kabul etmemişler devleri. Yağmur olup yağmışlar.
Bereketli toprakların üzerine.
Sevinçle kucakladı güneşi insanlar.
Bayram etmişler çocuklarına sarılıp.
Çocuklarıyla beraber sevinç ve coşkuyla.
Her sene kutlamışlar bu bayramı.
Gökten üç elma düşmüş.
Biri 100 yıllık çınarı evlatlarına emanet eden atalarımızın başına.
Biri emaneti omuzlarında taşıyan.
Geleceğimizin teminatı çocukların başına.
Diğeri ise bu zor günlerde bize ışık alan öğretmenlerimizin başına.
Nice 101. yıllara, nice 23 Nisanlara.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.